Arkadaşlar herkese merhaba. Bu video serimizde hazır web site kurulumu, WordPress eğitimi, web site kurulumu eğitimi, domain nedir, hosting nedir, nasıl web site yapabiliriz, nereden alabiliriz, mail nasıl oluşturulur, yani A'dan Z'ye bir site nasıl aktif edilir, nasıl e-posta oluşturulur, nasıl satış yapılır, ne tür siteler oluşturulur, A'dan Z'ye her şeyle birlikte size anlatmaya çalışacağım. İlk öncelikle burada bir web sitesi yapmak istiyorsak en öncelikle domain'den başlamalıyız. Domain nedir? Ne anlama gelir? Kaç tane domain vardır? Nereden kayıt edilir? Hangi firmalar güvenilirdir? Sonrasında domain uzantıları ne anlama gelir? Hangi uzantılar nerede kullanılır? Bunu göstereceğim, bunu anlatacağım. İlk öncelikle arkadaşlar bir web sitesi oluşturmak istiyorsak bizim domainin mantığını anlamamız gerekiyor. Sıfırdan bir hiç bilginiz yoksa sıfırdan başlayacaksanız ilk öncelikle domain anlamanız gerekiyor ki sitenizi yapabilirsiniz. Şimdi benim burada göstermiş olduğum Hostinger güzel bir şekilde anlatmış. Ben de onlardan yola çıkarak size domainin ne olduğunu anlatacağım. Burada domainin topolojisi var. Burada HTTPS olan kısım arkadaşlar protokoldür. Bu protokol yaklaşık zorunlu olarak 4-5 sene hatta 7-8 sene önce geldi. Eskiden HTTPS yerine HTTP vardı. Bu artık güvenli protokol olarak güncellendi tüm dünyada. Artık her site SSL olmak zorunda. Sonrasında www nokta ile devam eder. Bu subdomain dizinidir. Bu www nokta şeklinde devam eder ya da burası başka bir şekilde olabilir. Burayı siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Örnek olarak çok bir ticaret yapıyorsunuz ve birçok ülkede iş yapmak istiyorsunuz. Buraya .n, .tr, işte .uk, .in, her ülkenin ülke kısaltmasında bir subdomain oluşturup o siteyi her ülkeye göre şey yapabilirsiniz, doldurabilirsiniz. Burası illa şey olmak zorunda değil, www olmak zorunda değil. https://hostinger.com şeklinde de olabilir. Www opsiyoneldir. Yani her sitede www koymanıza gerek yok. Hostinger.com olan kısım sizin domain adresinizdir. İşte afirma.com, bholding.com ya da net ya da org gibi. Tutorials kısmı ise bizim dizinimiz. Burada ise bir sayfamız. Şimdi burada bu ne anlama geliyor? Ben size bunu açıklayayım.
Burada şöyle açıklayayım. Tutorials dediğimiz şey bir web sunucudaki belirli bir dosya veya kaynağa erişim yolunu belirtir. Örnek tutorials/whatis yolu web sitedeki bir alt sayfayı ifade eder. Bu sayfa genellikle bir makale, ürün ya da belirli bir içeriği hedefler, söyler. Sonrasında yani bilgisayarda hangi içeriğin yükleneceğini anlatır path page. Burada .com, .net, .org gibi popüler uzantılar var. Popüler domain uzantıları var. Dünyada şu anda 1400'ü geçik domain uzantısı var. Com, net, org, eu, com.tr, net.tr. Hem popüler uzantılar var, hem ülke uzantıları var. Var da var. Şimdi en çok kullanılan şeyleri ben size söyleyeyim. Hangi uzantı ne amaçla kullanılıyor? Genel olarak bu %100 değil. Birçoğu %100. Genel kullanımlara gelecek olursak com ticari amaçlar için kullanılır. Net ağ hizmetleri için kullanılır. Oluşturulurken buna göre oluşturulmuş. Şu anda bu com'la net aynı şeyi şey yapıyor. Yani siz com'da da aynı işi yapabilirsiniz, net'te de aynı işi yapabilirsiniz. Com, net hemen hemen aynı kefeye koyabilirsiniz. Org genelde organizasyonlar içindir. Kısıtlı kullanım uzantıları vardır. Bunu hepiniz biliyorsunuz. .gov hükümetler için. İşte Sağlık Bakanlığı.gov.tr. Gov hükümet, TR'de uzantısı, ülkenin uzantısı demek. TR'de bizim uzantımız. Edu eğitim kurumları için. .mil askeri kullanımlar için, bunu bilmeyebilirsiniz. Yeni nesil uzantılar geldi ICANN'in. Blog genelde blog yazarlar için. Shop e-ticaret siteleri için. Tech teknoloji ile ilgili siteler için. Ama siz illa bunu bu şekilde oluşturulmuş diye bunu kullanmak zorunda değilsiniz. .com'u da siz blog olarak yapabilirsiniz. E-ticaret olarak yapabilirsiniz. .shop'u da aynı şekilde e-ticaret olarak yapabilirsiniz. Ama burada en çok popüler olan domainler .com, .net'tir. Bunun yanında bir de global dediğimiz uzantılar var. .tr Türkiye'nin uzantısı, .de Almanya uzantısı. Bunlar her uzantı, ülke uzantısını istediğiniz gibi alamayabiliyorsunuz. .co. İngiltere'nin uzantısı. Siz co'yu istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Ama .de'yi istediğiniz gibi ya da .eu istediğiniz gibi alamıyorsunuz. Bu bazen şirket belgesi isterler. Avrupa'da, EU için Avrupa'da bir şirketinizin olması ya da Avrupa vatandaşı olmanızı ister. .de de tam emin değilim ama Avrupa'da bir ikametgahınız ya da bir şirketinizin olması gerekebilir. Peki domainler nereden alınır? Arkadaşlar domaini Türkiye'de birçok firmalardan alabilirsiniz. Burada resimde gördüğünüz hostinger'dan alabilirsiniz. Yabancı istiyorsanız Namecheap var. Oradan alabilirsiniz. Türkiye'de isim tescil var. Ben hemen size onları açayım. Şimdi burada mesela isimtescil.net'ten alabilirsiniz. Türk firması. 7/24 desteği var. Yabancılardan almak istiyorsanız namecheap.com var. Burada 6,5 dolara .com 6,5 dolar yeni kullanıcılara. Namecheap'in böyle bir güzelliği var. Yeni kullanıcılara indirimli veriyor. İsim tescilde de ya da Hostinger'de de indirimli fiyatlar var. Peki Kaan Hocam, yıllık olarak biz alsak bunun hostingin, domainin maliyeti ne kadar olur diyorsanız arkadaşlar, ortalama <clears throat> iyi bir hosting ya da .com, .net dahil içinde işte e-postasıdır, osudur, busudur, SSL olan bir e-posta yıllık 50 ile 100 dolar arasında çok rahatça bulabilirsiniz. Daha ucuzunu da bulabilirsiniz. Ama çok da ucuz yerleri tercih etmenizi istemem çünkü crack lisanslar kullanılıyor, kaçak lisanslar kullanılıyor, 7/24 desteği yok. Sonrasında çeşitli çeşitli problemler yaşayabilirsiniz. O yüzden genelde büyük firmaları tercih etmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Veya bizi de tercih edebilirsiniz. Biz de domain hosting hizmeti sağlıyoruz. Biz genelde domain değil de hosting hizmeti sağlıyoruz. Burada birebir eğitim de verebiliyoruz biz şeyler için. Buna göre sizin tercihinize kalmış, bütçenize kalmış. Buradaki firmaları da tercih edebilirsiniz. Sonrasında bunun yanında bir de domaini yönlendirmek vardır. Yani domaini hosting'e bağlamak vardır. Burada da şunu görebiliriz. Şimdi bizim domainimizin bir NS kısmı vardır. Bir de doğrulayıcı name server vardır. Bir de hosting'in NS'si vardır. Bizim örnek olarak hosting alacağımız şirketin NS'si, yani herhangi bir hosting'den bir şey aldığımız zaman onlar bize bir NS adresi verir domainimizi yönlendirmek için. Bu işte genelde NS1 ve NS2 olarak birçok firma bu NS1 ve NS2 ismini kullanır. ns1.hostingfirması.com, ns2.hostingfirması.com şeklinde. Domain panelinize girerseniz bu NS'lere panelinize girdiğiniz zaman DNS'ler otomatik olarak belirli bir zaman içerisinde sunucunun NS'lerine yönlenir. Com, net, org gibi popüler uzantılar genelde 5 dakika içerisinde yönlenir. Ülke bazındaki uzantılar genelde birkaç saat sürebilir. Örnek olarak TR uzantılı domainler birkaç saat sürebiliyor. Mesai saatleri içerisinde daha kısa sürüyor. Mesai saatleri dışarısında 4-5 saate kadar sürebiliyor. Sonrasında NS'lerinizi domaine yönlendirdiğiniz zaman siteniz aktif olduğunda artık siz hostinginizi kullanabilirsiniz. Web sitesi haline gelmiştir o. Yani artık web sitesini doldurabilirsiniz. Blog kurabilirsiniz. E-ticaret sitesi kullanabilirsiniz. Sonrasında Bir yazılım kurabilirsiniz. SQL tabanlı bir öğrenciyseniz ve geliştiriciyseniz burada Node.js gibi, Laravel gibi belirli bir framework'ları kurup kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani bir web sitesinde her türlü siteyi yapabilirsiniz. Bunun bir kısıtı yok. Sadece bunu bilmeniz gerekiyor. Örnek olarak e-ticaret sitesi açacaksanız ya hazır bir e-ticaret altyapısını tercih edebilirsiniz. Biz burada size WordPress'i göstereceğiz. Çünkü WordPress dediğimiz şey 5 siteden 2 tane, 3 tane site WordPress'i kullanır. Çünkü yüz binlerce eklentisi var. Tek bir eklentiyle ya da birkaç eklentiyle WordPress'i istediğiniz kategoriye sokabiliyorsunuz. E-ticaret sitesi yapabilirsiniz, haber sitesi yapabilirsiniz, forum yapabilirsiniz, kişisel blog yapabilirsiniz, magazin yapabilirsiniz, sağlık şeyi yapabilirsiniz, tarım şeyi yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz. Bunun yanında NS kısmını da kısmen anlattık. Çok NS kısımları birazcık karışık. O yüzden çok kafanızda karıştırmayı bilmem. Şey yapmak istemem. Şimdi burada Resolving Name Server dediğimiz şey ilk adımda Resolving Name Server adı verilen bir sunucuya gönderilir. Bu sunucu genellikle kullanıcıların internet servis sağlayıcısı ISP tarafından sağlanır. Eğer bu sunucunun ön bellek cache gerekli bilgileri varsa doğrudan yanıt verir. Yoksa sorgu bir sonraki adıma iletilir. Burada root name server, yani şu kısma iletilir. Çözümleyici sorguyu internetteki en üst düzey sunucular olan root name server'a yönlendirir. Root name server sorgunun ilgili domainin name server'a, örneğin com.net gönderilmesi gerektiğini belirtir. 4, yani şu kısım burada 4'te kalmıştı, kapım çaldı. Arkadaşlar, 4'te ise root name server ilgili TLD name server'a yönlendirir. Yani alan adı uzantısını yönlendirir. Alan adı.com uzantılı ise .com name server devreye girer. Bu sunucu alan adını hangi doğrulama yetkili name server yönlendirilmesi gerektiğini belirtir. Tekrar okuyorum. Bu sunucu alan adının hangi yetkili name server yönlendirilmesi gerektiğini bildiriyor. Burada 5. kısım ise artık bizim yetkili name server'ımız. Yani burası buraya bildiriyor. Son bu name server alan adına ait IP adresini ve diğer DNS kayıtlarını, örneğin A kaydı, CNAME kaydı ve MX kaydını içerir. MX dediğimiz şey e-postaların kayıtları.
Sonrasında yetkili name server alan adına karşılık gelen IP adresi örneğin 192.168.1.1 ve gerekli DNS kayıtlarına döndürür. Yani burada artık son kısımdayız. Her şeyde herhangi bir name server'ınızda bir sunucu kullanıyorsanız ve name server'larınızda bir problem yoksa domain otomatik olarak o name server'ları kademe kademe tanır. Bunu yetkilendirir. Herhangi bir problem olmamış durumunda domain sunucuya, hosting'e yönlenir ve web siteniz aktif hale gelir. Buradaki sonraki şeyler artık web server ve web sunucusu ve dosyaları. Kullanıcının bilgisayarı aldığı IP adresine bir HTTP isteği gönderir. İlgili web sunucusu yani hosting bu isteği alır ve site dosyalarını kullanıcıya gönderir. Site dosyalarını kullanıcıya gönderir. Sonuç olarak tarayıcı da web sitesini görüntüler. Yani artık siz web sitenizi görüntülüyorsunuz. Burada bir genelde hosting firmalarında web site yönlendiyse bir index of sayfası çıkar ya da web siteniz hazırlanıyor gibisinden bir default bir şablon çıkar. Bunu görebilirsiniz. Bunu anlamak için eğer bir domaini belirli bir hosting yönlendirdiyseniz ve yönelip yönlenmediğini kontrol etmek istiyorsanız intodns.com'u kullanabilirsiniz. Örnek olarak benim kişisel blogum girgin.net.tr. Bu intodns bazen başta böyle yavaşlar ya da hata verir. Şöyle birkaç defa tıklamanız lazım. Şimdi benim buradaki şu kısımda anlatayım. Burada DNS'i de gelecek zamanda öğrenin, bilin. Şimdi bu kısım bizim domainimizin panelindeki bulunduğu, yani domain yönetimindeki kısım. Bu kısım ise sunucunun DNS kayıtları kısmı. Bu kısım ile bu kısım aynı olursa bir problem yok. Eğer bu kısım ile bu kısım farklı olursa zaten burada kırmızı uyarı verir. Burada DNS kayıtlarında bir kırmızı uyarı göreceksiniz. Ya da bir turuncu uyarı göreceksiniz. Turuncu uyarı da şu anlama gelir. Der ki benim senin yönlendirdiğin domain NS kayıtlarında bir sorun var ama ben IP adresini aldım. Hani gene de kullanılabilir ama dikkat et, NS'lerini kontrol et demek. Kırmızı bir uyarı varsa %99 ihtimal siz domaininizi hosting'e yönlendiremediniz. Ya NS'ler karşılıksız, yani hosting'in kullanmadığı bir NS yönlendirdiniz ya da hosting'in IP adresleri değişti. Buna da çok dikkat edin. Bu kısımların aynı olması, yeşil veya info olması domainin başarılı bir şekilde hosting yönlendirdiğini anlatır. Aşağı kısma indiğimizde bizim şu kısımlarda, MX kısımlarında, yani şu, şu, şu kısımlarda e-postanın başarılı çalışıp çalışmadığını gösterir. Eğer siz hostinginizi domaine yönlendirdiniz ve bir e-posta oluşturdunuz.
E-posta oluşturduğunuzda oluşturmuş olduğunuz e-posta üzerinden webmail'e girdiniz ve bir kişiye ya da kendi Gmail'inizi, Hotmail'inizi bir test e-posta gönderdiniz. Eğer e-postanız gitmiyorsa ve burada bir kırmızı uyarı varsa sizin e-posta sunucunuzda bir problem var. Bunu hosting aldığınız yere danışmanız lazım. Artık domaini hosting tarafına yönlendirdiyseniz hosting tarafına, yani hosting sağlayan kişiden destek almanız gerekiyor. Burada herhangi bir hata varsa bunları deyin ki benim domainimin şeylerine, NS kayıtlarını sizin hostinginize yönlendirdim. Sitem açılıyor mu, e-postam çalışmıyor, bakabilir misiniz deyip hosting firmanıza destek talebi göndermeniz gerekiyor. Onlar da hatayı görüp sorunu çözüp size tekrardan dönüş yapar. Siz de bu sayede e-postalarınızı sorunsuz olarak gönderip alabilirsiniz. Bu sitede aklınıza kazınsın. Bu sitede domaininizin DNS sağlıklarını ve herhangi bir hosting'e ya da sunucuya yönlenip yönlenmediğini öğrenebilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi sizin gelecek zamanda domain hosting'e bağlayacağız ve aynı zamanda bir WordPress kuracağız. Sonrasında da WordPress site oluşturma eğitimlerimiz devam edecek. Şimdilik videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.